Evet arkadaşlar, üç kanatlı rüzgar türbinimizi hazırladık şu anda. Ee, tam çapı iki metre yirmi santimi geçmektedir. Yarı çapı da yüz on santimi geçmektedir. Metreyle de gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi yüz on santimi geçmektedir. Balans ağırlıklarımız da tam şuradadır kendileri. Hemen şöyle gösterelim. Balans ağırlıklarımız. Bunları sökmüyorsunuz arkadaşlar. Her kanat şurada bir tane daha var. Bunda iki tane mevcut balans ayarımız var. Balans ayarlarımız yapıldı. Bu şekilde kanatlar bir bütün olarak takıyorsunuz. Hepsi numaralandırıldı. iki numaralı kanat, iki numaralı flanşla beraber hepsi numaralandırdı. Ve, e, ayrıca da şurada da bir numaralı flanşımızın yerleri var. üç numaralı flanşımızın yerleri var. Aynı şekilde kanada ve flanşa da, e, rüzgar yarıcıya da aynı şekilde numaralandırıldı ve balans ayarımız yapıldı. Alacak olan arkadaşlara hayırlı olsun diliyoruz şu anda. Bütün balans ayarları yapıldı. Sadece alternatöre takılması var. Başka da herhangi bir problemimiz yok. Aynı şekilde de, e, takıyorsunuz. Kargoya da paketlenmiş bir şekilde verilecektir. Alacak arkadaşlara hayırlı olsun.